Neredeyim ben? Burası da neresi? Olamaz. Bu Tepegöz. Bu kardeşim değil mi?
Abi yardım et, kolumu kesti.
Arkadaşlar inanamıyorum gözlerime. Bebek polis. Kolunu kim kesti senin? Kim yaptı sana bunu? Söyle bana.
Abicim, büyük anne kesti.
Arkadaşlar olamaz, öldüreceğim onu. Vallahi öldüreceğim onu. Aa, burada büyük anne. Buradasın işte, öldüreceğim seni. Nasıl yaptın bunu kardeşime?
Ya ben seni çok tatlı buluyorum bebek asker. Ya istediğim gibi kestim işte. Yarın da bacağını keseceğim.
Arkadaşlar ne diyor bu? Ne diyor bu? İyi misin sen? İyi misin?
Abi canım çok acıyor. Yardım et lütfen. Öldürelim onu.
Tamam tamam tamam, öldüreceğiz bebek polis. Hiç merak etme. Arkadaşlar öldüreceğim onu. Kardeşime nasıl yapar bunu?
Ya sen çok tatlısın ama beni öldüremezsin ki. Çünkü ben büyük anneyim.
Görürsün sen. Vallahi öldüreceğim seni. Yemin ediyorum öldüreceğim seni.
Hayır, öldüremezsin. Görüyor musun bak, bunlar benim askerlerim. Hepsi benim için savaşıyor. Hepsi benim altımda.
Hiç önemli değil. Gerekirse bunların hepsini de öldürürüm, tamam mı?
Abicim yardım et bana lütfen.
Tamam tamam bebek polis. Merak etme, bunun intikamını hem de çok pis alacağım senden.
<laughs> Güldürüyorsun beni ya. Ne çok şakacı olmalısın sen.
Görürsün sen arkadaşlar, görürsünüz. Buradan çıkayım var ya, hepinizi öldüreceğim, hepinizi.
Abicim bak, arkada Tepegöz var. Onunla bir şeyler yapın. Kurtarın beni buradan.
Tamam tamam kardeşim ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her tarafta kan olmuş. Bebek polise bunu nasıl yapar?
Arkadaşlar kötü anne benim kolumu kesti. Kolumu geri almam için lütfen like atıp abone olup bildirimleri açar mısınız? Teşekkür ederim arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
E tamam, ne yapacağız şimdi peki o zaman?
Kardeşim bak şimdi yanda sandık var, onlardan silahlarını al.
Silah mı? Buraya silah mı soktun? O arkadaşlar her şey de varmış burada. İşte şimdi bittin ulan var ya. Bütün hepsini alalım arkadaşlar. Hepsi benim olsun ya.
Abicim lütfen yardım et bana.
Tamam tamam kardeşim. Bebek polis. Yemin ediyorum onu çok pis yapacağım. Bak göreceksin. Sadece burada bekle, tamam mı? Arkadaşlar kanlara bakın ya. Bakamıyorum bile. Kardeşime bunu nasıl yapmış?
Tamam abicim, hadi git sen artık. Kurtar beni buradan.
Tamam tamam, kurtaracağım seni. Yakında da hastaneye götüreceğim seni. Arkadaşlar aldık, burası açılmıyor ya. Burası açılmadığı için ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan kıracağız arkadaşlar. Bunları kıracağız. Bizi bekleyenlere bakın. Bunların hepsini öldürmek zorundayız arkadaşlar. Hepsini öldüreceğiz şimdi.
Gelin şimdi. Hepinizi öldüreceğim, tamam mı? Benim kardeşime bunu nasıl yaparsınız siz ya? Gel lan gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Farklı öldürdükten sonra farklı şeyler çıkıyor. Bunları da almamız lazım. Galiba bunlar büyülü bir şey. Evet evet. Hadi gelin buraya. Kardeşime yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Gel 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 gel. Hepiniz gelin lan gelin. Oh ne güzel vuruyorum. Hepinizi deştim şimdi. Gelin gelin. Arkadaşlar 1000 tane çeşit silahım var. Hepsini yakalım arkadaşlar. Evet. Yakalım yakalım gelin. Oo arkadaşlar çok kötü vuruyorlar, görüyor musunuz? Ama benim kardeşime bunu yapanlara ben asla karşılığını bırakmamazlık yapar mıyım? Hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya. Arkadaşlar neredeyse hepsini öldürdük ya. Çok az kaldı. Bunlar da içlerinden çıkan şeyler arkadaşlar. Bunların hepsini almamız lazım. Evet evet gelin lan, gelin gelin gelin. Bunlar da ölmüş mü? Evet arkadaşlar hepsini toplayalım. Bunlar arkadaşlar büyülenmiş insanlar. Bunların hepsini toplamazsak tekrardan arkadaşlar bunlar tekrardan oluşur. Bizi öldürmeye çalışırlar arkadaşlar. Şimdi hepsini topladık. Evet bu kadar.
Abicim ne yapıyorsun? Öldürdün mü onları?
Kardeşim merak etme sen, öldürdüm onları. Arkadaşlar kanlarına daha fazla bakamayacağım. Yarısını öldürdüm, bebek asker, bebek polis, tamam mı? Diğerlerini de öldüreceğim. Ben bebek askerim sonuç olarak.
Tamam abi, bebek asker abi öldür onların, devamında hepsini öldür.
Arkadaşlar gidelim bakalım kimde. Arkadaşlar Godzilla.
Aa, Godzilla'yım ben. Gel bakalım beni de öldür yiyorsa.
Öldürürüm lan, seni de öldürürüm. Kardeşime bunu yapanların hepsinin bedelini vereceğim.
Aa, beni öldüremezsin. Hadi gel de beni de öldür o zaman. Gel lan buraya. Hadi bakalım. Gel de buraya bir seninle bir savaşalım.
O görürsün lan, görürsün. Vallahi seni de öldüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım bunu da öldürelim. Gel bakalım. Bir sürü silahlarım var benim. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Aa, öldüremezsin dedim ya.
Oğlum görürsün lan, öldüreceğim seni de. Arkadaşlar hepsi bütün silahlarımıza vuralım arkadaşlar. Öldürelim. Arkadaşlar yanıyor, görüyor musunuz? Durun o zaman şöyle yapalım. Şunu alalım arkadaşlar. Evet şimdi yan lan, yan yan yan. Arkadaşlar bize hasar veremiyor. Evet gel lan oğlum, nasıl oluyormuş?
Aa!
İşte böyle ağlarsın ya, seni pis yaratık, öldün işte, anladın mı? Öldün işte. Arkadaşlar öldürdük onu da. Koskocaman Godzilla'yı öldürdük. Yaktık hem de var ya. Hepinizi yakarım uyan. Dünyayı yakarım lan. Arkadaşlar şimdi gidelim, ne yapalım biliyor musunuz? Başkalarını da öldürelim. Kardeşime bunu yapan herkesi öldüreceğiz arkadaşlar, tamam mı? Bitmez arkadaşlar, bitmez. Hadi gidelim şimdi. Arkadaşlar nereye geldik? Burada bir dede var. A dede, burada sen ne arıyorsun? Sen de kimsin?
Evladım buraya nasıl geldiysen hemen git buradan. Bak burası çok tehlikeli senin için.
Ya dedeciğim olur mu? Gidemem. Kardeşimin intikamını alıyorum. Kolunu kesmiş büyük anne onun. Anlatabiliyor muyum? Kolunu kesmiş.
Kolunu mu kesmiş? Kolunu kestiyse o zaman kardeşini kurtar evladım.
Gir içeriye, bir sürü yaratık var ama dikkatli ol, öldürmesinler seni.
Kimse öldüremez beni dedeciğim. Anladın mı? Kimse öldüremez. Arkadaşlar kim bebek polise bunu yaptıysa ödeyecek. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada biri var. Önce onu öldürelim. Arkadaşlar vuralım. Aynen yanıyorsun işte. Arkadaşlar öldürdük onu. Şimdi lazerlerden geçebiliriz herhalde. Arkadaşlar geçelim ya. Onun şeyi çıktı arkadaşlar. Onu da alalım. Tekrar oluşmasın. Arkadaşlar şuradan vallahi korkuyorum da. Arkadaşlar bir şey olmadı halbuki. Şuradan mı? Yok şuradan hoplasak. Evet geçtik. Arkadaşlar şunu da alalım. Bu onların cesedi olmalı. Evet aldık. Hadi bakalım şimdi gidelim. Nereye gideceğiz acaba? Bu neresi ki doğru yer? Arkadaşlar burada biri mi var acaba? Bir bakalım, açalım şu kapıları. Kim buradaki? Aa arkadaşlar burada biri var. Bu sen de kimsin? Kardeşim merhaba. Büyük anne beni esir aldı. Sen beni kurtarmaya mı geldin yoksa? Hayır kardeşim de seni şu an herhalde kurtarabilirim. Direkt git canını kurtar buradan. Büyük anne seni de demek ki esir aldı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Büyük anne herkese kötülük yapıyor. Arkadaşlar girelim bakalım şimdi kimle karşılaşacağız. Aa bu da kim?
Öldüreceğim seni. Buraya kimse giremez.
Arkadaşlar ne diyor bu ya? Gidebilirim ben. Beni kimse öldüremez. Asıl ben seni öldüreceğim. Gel buraya hadi. Savaşalım.
Gel o zaman. Savaşalım bakalım. Kim kimi öldürecek görürüz.
Hayır lan, ben seni öldüreceğim. Al işte, al işte, al arkadaşlar. Vallahi öldürüyorum. Arkadaşlar öldürdüm. Çok kolay oldu hem de. Arkadaşlar herkesin hesabını soracağız. Daha bitmedi. Hadi gidelim bakalım. Bu da gitti. Şöyle bir atlayalım. Arkadaşlar neye geldik? Arkadaşlar bu da kim? Yine bir canavar.
Seni küçük velet. Nasıl geldin buraya? Seni öldüreceğim. Gel bakalım.
Ulan asıl sen gel bakalım ya. Sen kimsin de bana böyle şeyler dikleniyorsun oğlum? Sen kimsin? Al lan yakayım seni bak. Ay yanıyorsun işte. Haha gördün mü? Sen de yanıyorsun. Oğlum öleceksiniz. Aa, öldü işte. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Buyuz işte.